Avagı.
Yersen ölürsün, yeme.
Yo, aynen. Bir de trap koyalım altına. Al, kolal.
İyi. Brand AP kasarsa iyi vurur. Çıksana oğlum.
Oğlum oradan Q'la bir şey çalsa var ya. Adam çarp atması. Ölecek yani. Aman.
Bana gerçek bir rakip bul.
Gitme abi gitme, ölecek ya. İşte.
Bu mavi başlıyor o zaman. Çok iyi.
Totem at o zaman. Sen red'i totem at. Bari. Oraya hemen giderse ben red'in içini totemle. Hı. O çaldığını görecek, sana orada koşmaya çalış. Ben biraz geri oynuyorum ya şoktan.
Bir oyuncu.
Tamam, bunlar gördü burayı ya. Ben geri kendi redime gidiyorum.
Oğlum.
Aldım. Musti gözün haritada olsun ha.
Tamam. Orada giderse öldü. Büyük ihtimal.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Ben bunu azıcık dövdüm ama <laughs> çok. Oğlum bu bir tutuştur bıraksa bir de o hasar bozucu şey var ya. Geliyor. Bu tarafa geliyor.
Bırak bırak gitsin gitsin, bırak bırak.
Bu taraf şunu alacak.
Totemin varsa at oraya.
Aa, Red'ini totemledi. Red'ini totem.
Mal. Çok güzel.
Ah siktir bu ne? Ah be oğlum. Of çok iyi be. Çok iyi oldu.
Ulan sıçra attım tüh.
Tamam çık.
Bir yetişseydi var ya.
Niye attın lan?
Ya şey neydi şu çocuğun adı ya?
Kurtarmak.
Ölmez diye.
Ben de nasıl öldü onu da anlamadım. Gel abi istiyorsan buradan şey kas.
Bak ya.
Sürekli sağdan soldan bir şeyler çıkarıyor.
Şuradan plate alayım. Oğlum.
Direkt plate alakti.
Abi bak şu 2.5'da atsaydım. He. Aha. Daha yeni geldi lan.
Onu sütünü atsaydım var ya.
Atarım. Attım. Gel gel gel.
Bu kadar.
Vur vur vur. Alabiliriz bu arada. Minyonlar da yani.
Var ya.
Direkt minyon temizlesen.
Tamam, temiz. Aldık. Çok iyi oldu be. Aha bu ne lan? Tamam çık sen çık.
Ölmeyeyim lan.
Oğlum şu kuleyi almadık ya.
Sıçra attı değil mi o salak?
Evet.
Güzel.
Siz bana bir yardıma gelebileceğiniz mi?
O üçümüzü de keser. Çok geri kalmışsın. Gel gel geldim geldim geldim.
Onların sayesinde ben kule...
Dal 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 dal.
Hadi ilk kuleyi ben alayım. Tamam.
Vur Q. Ahmet devam etsene. Ya oğlum vallahi uyuyorsun ha. Çık artık çık.
Oğlum ne bileyim sen çıkarsın diye şey yaptım. Altı gelmezsin diye.
Şeyi tek atarım bir.
Şeyi öldüremeyeceğiz zaten.
Aha. Ha şeyi bitsin bekle. Lan.
Kule var ya.
Mazhar gelecek buraya. Morgana sıkıntı ya. Benim şeyim. Kestim ben bunu. Kestim ben bunu, geldim ki. Oğlum çık lan çık lan. Nasıl öldürdün?
Öldüreceğim ya.
Hadi. Vur oğlum sen onu. Tamam aslanım. Gerisi bende.
Devam et Ahmet, alırsın, devam et.
Ya <laughs> anasını avradını tabi bu oyun beni küfüre başlatacak ya.
Şu Morgana olmasa var ya. E'sini kullandı aslında. Hadi lan. Bir şey yapamadım orada. Zonya'ya bakın adamı.
Hadi hadi.
Bu oyun GG be. Midi yardılar geçirdiler bak. Salak gibi bizim bot.
Geldim geldim, dalın.
Yani oyunu bir de taşınca böyle
Şunu
Bunlar bunu ne zaman
oluyor.
öldürek mi?
aldı amına koyayım ya.
Senin maviyi de
Bir daha olacak, çekilin.
taşıdılar abi.
Şu an kazanabiliriz bak.
Tamam dalalım hadi.
Şey yok.
Zonya'm var. Sana. Hadi. Hadi oğlum devam edeyim ya.
Burada.
Hadi atamadım stun'ı. Atamıyorum.
Ben çekemiyorum.
Yardım.
Giderim olsa.
Of.
Ejder alalım, gelin gelin.
Oğlum bir şeyler bana vuruyor.
Onlardan iki tane kestim mi biter o. Oğlum ejdere kimse gelmiyor. Ben nasıl alacağım bunu tek başıma?
Brand. Mal Brand. Abi ejdere geliyorlar ya. Çek bari çek. Ne bu ne kadar salak bir bot lane'dir.
Hazırla sen.
Şimdi ultim bir işe yaramıyor ki.
Sen hazırla.
Hadi şu Malzahar'ın şeyini yapın da. Hadi lan girin. ADC'ye gir. Hayvan gibi olur.
ADC yok.
Abi çok geridesiniz ya. Niye gelmiyorsunuz?
Kırın kırın oğlum. Abi Ezreal şey attı ya mal. Trapler de var. Arkadan git.
Ben gidelim.
Vur şuna vur.
Bu kadar ya.
Arkadan Malzahar'ı kestim çünkü. Hadi lan.
Ha? Çok güzel.
Helal.
Kasıyoruz yavaş yavaş.
Baron'a gideriz gel. Baron.
Şuraya girmek zorunda kaldım.
Oğlum 50 gold lazım lan.
50 gold base'de gelir oğlum. <laughs> Bak şimdi aynı şekil.
Nasıl gelsin ya?
Ha, GTP atıyorlar aynen onu kesin.
Aynen aynen, git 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 kaç.
Ben de geliyorum. Ben de... Ultim var. Ultim var. Sakin sakin.
Benim de var. Var.
Hadi mavi çabuk çık.
Gel gel gel. Lan. Oğlum tamam ben tutacağım bunu ben.
Tamam çıkın çıkın. Size geliyorlar, çık çık.
Ben tutacağım, ben tutacağım.
Çık çık.
Tam. Tam size geldiler.
Lan çalma çalma ha.
Size geldiler. Size geldiler. Çık.
Çık çık çık.
Kaybedersiniz orada 3 kişisiniz.
Oğlum bu gene sülüğü attı ya.
Tamam ADC buradaymış. Mazhar geliyor.
Bu sülük.
Gelin gelin.
Siz kuleye alın, siz kuleye alın. Oraya gidin siz.
<laughs> Abi o kuleyi alsak ne yazar?
Oğlum ne demek ne yazar ya? Baron ne boka yarayacak o zaman kule alma.
Ben o kuleyi...
Tamam şimdi çık. Şimdi çık. Geliyorlar, döndüler size döndü.
Benim item bitti zaten.
Böyle saçmalık mı var? O kuleyi alsak ne yazar ne ya?
<laughs>
Bir de çıkmış. Böyle oynayacağız işte.
Tamam ultim var.
Bota gidiyorum ben.
Şuna bir tane vurun, gerisi bende diyorum. Ezreal vurmuyor.
Bana lazım moruk.
Şu bulut alın da hızlı koşarsın. Şu Nocturne'u tekleseniz oğlum.
Ezreal ölecek bak.
Gelin gelin baitleyek gelin.
Gelin şuraya toplanalım.
Şey var mı burada? Totem var mı?
Dur ben şunları şeye dayayayım bir kuleye.
Gelin lan baitleyek hadi.
Mazhar yok, savaşabiliriz. Geliyorum ben arkadan.
Oğlum. Abi dodge atsan.
Bakıyorum ya.
Oha lan.
Oğlum yardım edin lan, ben bunu aldım.
Abi geliyorlar, sana geliyorlar. Size geliyorlar. Açarsın.
Ya efsane oynadım. Beat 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 beat.
Ne yapıyorsun sen? Aman Allah'ım.
Aslan.
Lan. Lan ben ölmem.
Tam itin oraya, itin oraya, itin oraya, itin oraya.
Çok iyi.
Nerede o?
Pezevenklere bak. İtin botu itin hadi. Hadi vur. Al kuleyi. Helal oğlum hadi. Sen de bir easy adamsınız lan. Bir de kime gitti lan?
<laughs> Öldü.
Tamam helal.
İtin oğlum oraya, daha itemediniz mi ya?
Milyonlar yeni çıktı oğlum.
Bizim bot itiyor zaten. Ben sana yardıma geliyorum. Buradan da ejder alırız.
Oğlum ben tek attım lan illoyu ya. Ana.
Hadi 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 hadi. Geldik geldik. Bak şimdi hayvan gibi.
Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye.
Kazanırız. Ultim var.
Benim de ultim var. Zaten ADC'yi çıkarttık mı tamam.
Ben burayı itiyorum daha.
Gelen mi var? Aa, kafasına bir tane bir koyacağım.
Geliyorum.
Tamam çık çık, risk atma, risk atma, ejderi veririz gel. Mıstık.
Oğlum şey vursana. Ulti. Kim keserse ona vuruyor ya ulti. Salak ulti ama.
Sıçrattılar lan.
Bunlar çıksın artık.
Geriye çektik ya işte, görmüyor. Hadi vur lan amına koydum. <laughs>
Çarpı atmayacaktım, son anda attım valla. Gelin gelin şu middekileri halledek.
Ultim var. Vurun lan. Tamam öldü, çık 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 çık.
Tam yok oldu lan.
Bu kadar.
Geliyorum.
Benim level almam lazım. Mıstık al.
Ben şunu bir alayım.
Al senin olsun al.
Çocuk çalacak.
Çalamadı değil mi?
Bunları keselim mi?
Tamam.
Yok.
Onları kesek hadi. 26 saniye uğum yok ama. Şunun pasifinin birini alması lazım ya.
Ben kendi ultimi kendi kendine öldüreyim. Tamam ultim var benim, ultim var.
Tamam ben şuradan sağdan soldan birden dolanacağım. Caitlyn gitmiş aslında, onu alabiliriz hadi.
Gel gel gel. Şuna şuna şuna. Satacağız gibime geliyor.
Ultim geldi.
Çıkalım bence.
Ultim geldi. Ultim geldi. Ben Caitlyn'e gerekirse sıçrayacağım ha. Ona göre. Tamam ha, şeyi gitti.
Ben bunu aldım. Aldım ben bu ultiyi.
Tamam iki kişi aldık. Çok güzel. Şuna.
Devam ki devam ki alırız burayı. İnhi inhi.
Önüme geç.
<laughs> Ultime bak.
Tamam çık çık çık.
Çık böyle çık.
Tamam dön.
Ben şey mi izliyoruz ne yapayım? Tamam Morgan öldü.
Tamam ben sattım. Çık artık çık.
Yatak mı?
Saldırın. Oha.
Bence B atalım.
B atıyorum ben.
Beyat Beyat.
Baron boşa gitmesin B B. Biteriz.
Son ejderi alak.
Geliyor.
Aha orada. Öldü bu. Oha.
Tamam çok iyi. Kate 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 vur vur vur. GG. Koş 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 koş. Solayı molayı itin hadi. Ahmet direkt sola it sen. Kuleye al.
<laughs>
Wow, helal lan.
Biter oyun ha.
<laughs>
Koşun oğlum ya. Niye base attınız ki?
Şimdi herkes dövüyor.
Orada savaşmasak bile onlar geri çekilmek zorunda kalacak. Ahmet yakalanma. Öldünüz.
Oğlum niye TF yapıyorsunuz lan? Öldünüz ya. Gelin gelin bitirek mi oyunu?
Ya.
Hadi gelin bitirek. Bitir bitir. Koş koş koş.
Tabii iki ruh gömleği iş yapar mı?
Base atamazlar.
Tabii.
İnsek insek.
Ne alayım? Barene bir tane daha büyü direnci.
GG.